Merhaba Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden ve paranın legal olduğu her yerden sizlere haberler sunmaya devam ediyoruz. Saat 16.34'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir sermaye tavanı arttırımı ile ilgili bilgilendirmede bulunacağım şimdi arkadaşlar sizlere. Evet, Etiler Gıda ve Ticari Yatırımlar Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye tavanını 100 milyondan 500 milyona %400 oranında arttırmak için SPK'ya başvuru yaptı arkadaşlar. Başvuru tarihi 2. ayın 19 2024. Evet, bugün %400 oranında Etiler Gıda sermaye arttırımı, yani tavan sermayesini arttırmak için SPK'ya başvurdu. Evet, karlı ve cirolu yükselmesi dolayısıyla bunlar biliyorsunuz artık zorunlu durumda ve tavan artışları artık şirketlerin de bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımlarının önünü açıyor. Bu yönüyle de beklenti içine giriyor bütün yatırımcılar. Ancak şunu unutmayınız arkadaşlar, bütün sermaye tavanı artışları bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımını doğuracak diye bir kaide yok. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.